Merhaba arkadaşlar. Bir videoda yine beraberiz. Şimdi sizlere bu senenin favorisi olan soğuk baklava tarifini vereceğim. Şimdi yapımına geçiyoruz. Önce baklavamızın şerbetini yapalım. Şerbetimiz için 3 su bardağı şekerimiz var. 1 su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Bardak ölçüm 200 milim. Şöyle ateşe alacağım şimdi. Çok kaynatmayacağım. Sadece şekerin erimesini sağlayacağım. Hafif bir kaynar kaynamaz altını kapatacağım. Şöyle karıştırarak şekeri eritiyoruz. Şerbetimiz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi kaynayıp köpürdüğü zaman altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Biraz soğuduktan sonra da içine sütle kremasını ekleyeceğim. Evet, şöyle bir köpürdü. Şimdi altını hemen kapatıyorum. Şerbetimiz soğudu. Şimdi içine şöyle 600 gram kadar sütüm var. 3 su bardağı karıştırıyorum. Bir paket kremamız var. Evet, şöyle devamlı karıştırıyoruz. İçinde krema güzelce eriyene kadar. Şerbetimiz hazır. Şimdi baklavamıza başlıyoruz. 200 gram kadar tereyağımız var. Ben zaman almasın diye tereyağımı önceden hazırladım. Hemen yapımını da kısaca anlatıyorum. Yağı ateşe alarak üzerinin köpüğünü aldım tamamen. Altını kapattıktan sonra da süzgeçten geçirdim. Bu şekilde sade yağ elde etmiş oldum. Sade yağ yapmamızın sebebi de baklavamızın içinde ve üzerinde kara lekeler bırakmasın diye, siyah noktalar, yanık gibi. Şöyle 1,5 su bardağı kadar fındığım var. 80 gram kadar sütlü çikolatam var. 50 gram kadar da beyaz çikolatam var. Beyaz çikolatayı ara kata kullanacağım. Şimdi bunları buzluğa koyacağım. Donacaklar. Donup rendeleyeceğim ya da rondodan geçireceğim. Evet, baklavamızı, yufkalarımızı çıkarıyoruz. Şöyle bir açalım. Evet, yufkamızı açtık. Şimdi tepsimizi ölçeceğiz. Tam tepsimizin ayarında olacağı için yufkamızı tepsimizin boyuna göre kesiyoruz. Tam tepsiye göre ayarlıyoruz. Evet, şöyle kesip aldım. Bunu da ara katlarda kullanabiliriz. Şöyle poşetin içine koyayım, kurumasın. Baklavalık yufkamızı şöyle kenara alacağım. Tepsimizi hemen yağlayalım. Yapacağımız tepsiyi. Tepsimizi yağlıyoruz. Bir fırça yardımıyla tamamen her tarafını şöyle güzelce yağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yufkamızın üzerine biraz örtelim ki kurumasın arkadaşlar. Her katımızı yağlıyoruz.
Evet, yufkamızın yarısını dizdik arkadaşlar. Şimdi fındığını serpiştiriyorum. Şöyle. Orijinalinde aslında ceviz, fıstık ya da ceviz kullanılıyor. Ben fındık kullandım. Giresunlu olunca böyle bol fındık kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle bolca fındığımızı serpiştirdim. Fındığı yalnız arkadaşlar çok dövmüyorum. Biraz böyle iri parçalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ara katına koymak için de buzluğa koyduğum beyaz çikolatamı çekeceğim rondodan. Erimeden hemen çekmek istiyorum. Yoksa çok çabuk eriyecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu da aralarına serpiştiriyorum. Koymak istemezseniz koymayabilirsiniz de. Ben daha lezzet versin diye çok da yakıştırıyorum beyaz çikolatayı içine. Şimdi sıralamaya devam ediyoruz tekrar. Her kata yine yağsını sürerek. Arkadaşlar kestiğimiz parçayı da aralarına yerleştiriyorum. Ziyan etmiyoruz. Şöyle. Onların üzerinde şöyle hafif hafif yağlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, son yufkamızı da koyuyoruz şöyle. Tamam. Yağım da bu arada bitti. Bittiği için şimdi biraz sıvı yağ eriteceğim. Isıtacağım, eritme değil de hafif ısıtacağım. Hem üzerini kesmeye daha rahat olsun diye, hem de üzerinde tortu kalmasın diye. Yağ tortusu. Evet, sıvı yağımızı biraz ılıttım. Kesmeye çok daha rahat olsun diye. Şöyle üzerine döküyorum. Evet, baklavamızın dizme işi bitti. Şimdi kesimine geçiyoruz. Ben şöyle bir işaret koydum. Tam ortalama olsun diye. Şöyle şimdi çok keskin bir bıçakla kesmemiz lazım arkadaşlar.
Evet, baklavamız bitti. Kesimimiz de bitti. En zor kısmı kesimiydi zaten. Şimdi 180 derecelik fırında arkadaşlar bir 20 dakika kadar pişireceğim. Sonra fırınımı 140 dereceye alıp bir 30-35 dakikada öyle pişireceğim. Ağır ağır pişireceğiz. Üzeri yanmayacak, beyaz kalacak. Hafif bir sarartacağız. O kadar. Evet, baklavamız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pufur pufur da kabarmış. Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Fırından çıkarınca 1-2 dakika dinlendirdim sadece. Şimdi şerbetini gezdiriyoruz. Şöyle sıra sıra şerbetini yediriyorum. Evet, bütün şerbetimizi yedirdik. Oda ısısında soğuyana kadar bekleteceğim. Oda ısısına gelene kadar. Sonra da dolaba atacağız, buzdolabına. Adı üstünde soğuk baklava. Sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Evet, baklavamız dinlendi iyice. Soğudu. Şimdi çikolatasını döküyoruz üzerine. Şöyle çikolatayı robottan geçirdim arkadaşlar. Söylemiştim buzlukta tuttum diye. Buzlukta tutarsanız erime yapmaz. Hemen rondodan geçirebilirsiniz ya da rendeleyebilirsiniz. Evet, çikolatamızı döktük. Şimdi aralarına fındık serpiştireceğim. İçine fındık koyduğum için aralara da fındık koyacağım. Birbirine uyum sağlasın diye. Baklavamızı tamamladık arkadaşlar. Yapımı da kolay, lezzeti çok güzel, çıtır çıtır bir tatlı oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.